Merhaba sevgili Nokta TV izleyenleri, ben Ezgi Yeşiltepe. Yağışlar akıllara sel felaketlerini getirirken halk geçmişte uygulanan yanlış politikalar yüzünden oldukça tedirgin. İmar barışı adıyla imara açılan dere yataklarından ve ekolojik dengeyi yok ederek kurulan HES'lerden elde edilen rant, insan hayatından daha mı değerli?
Bize arabaları çıkartın diyorlar. Arabaları kenardan çekin diyorlar. Canlarınızı kurtarın, evlatlarınızı kurtarın demediler.
Neden arabanızı alın diyeceğinize, çayın kenarındaki evdekiler binaları boşaltın, yukarıdan tehlike geliyor, sel geliyor, neden denmiyor?
Kentsel dönüşüm adı altındaki rantsal dönüşümde tüm denetimsizlikler ve hukuksuzluklar.
Valilik ve Tarım ve Orman Bakanlığı HES derdinde. Kardeşim HES'iniz batsın ya. Zaten batmış. Bu suyun üstüne ne yapsanız olmaz. HES yapıldı, HES de iflas etti. Ya bu suyu özgürce aksın bırakın kardeşim.
Geçtiğimiz yıl Kastamonu'da meydana gelen sel felaketi vatandaşa ve çevreye büyük ve geri dönüşü olmayan psikolojik ve maddi zararlar verdi. Ülkemizde bunun gibi kayıp ve zararların yaşandığı pek çok örnek göstermek mümkün. Kuruluş amaçlarından biri doğal afet bölgelerini gerek görüldüğü takdirde onarmak olan TOKİ'nin 2021 Temmuz'unda Samsun'da meydana gelen felakette hayatlarını kaybedenlerin çoğuna ev sahipliği yapması aslında her şeyi özetliyor. Tüm bu yaşananlara sel felaketi değil, imar, yağma ve rant felaketi demek daha doğrudur. Her şey Atatürk'ün bütünsel kalkınma modelinin 1950'den bu yana terk edilmiş olmasıyla başladı. Ardından sağcı iktidarların benimsediği maddi kalkınma modelinin Türkiye'ye maliyeti oldukça ağır oldu. Oysa bütünsel kalkınma modeli ülkenin gerçek ihtiyaçlarına göre kurgulandığı için ideolojik değil faydacıdır. Sınıfsal ya da sınıfçı bir karakter de taşımaz. Model Batı'nın aydınlanma felsefesine ve refah standartlarına vurgu yapan çağdaş ve demokratik bir anlayışın ürünüdür. Yüzünü gelişmeye kapalı Arap dünyasına değil, yenilikçi ve kalkınmacı Batı düzenine döndürmüştür. Seller tıpkı depremler gibi doğal olaylardır ve bundan kaçınmak mümkün değildir. Su baskınları ise insan aktivitesinin olduğu mekanlara can ve mal güvenliğini tehdit eder ölçekte su basmasıdır. Hava olaylarının sele dönüşüp su baskınlarına sebep olup olmayacağının tek garantisi kent planlamasının doğru yapılmış olmasıdır.
Dere yatağında bina yapmanın yönetmeliği yok. Taşkın yatakları adı üstünde taşkın yatağı, taşkın.
Taşkın Ovası dediğimiz yatak genişliği 400 metre ama baktığımızda bu 400 metrelik yatak 15 metreye kadar daraltılmış daraltılmış. Siz daraltabilirsiniz ama işte böyle yağmurla birlikte dere yatağında durmuyor.
Yani burada öldürücü olan selin kendisi değil, uygulanan yanlış politikalardan kaynaklanan su baskınının ta kendisidir. Alınması gereken önlemse oldukça basit.
Suyun normalde akması gereken bölgeyi ve sel durumunda yayılması gereken araziyi bina benzeri yapılarla işgal etmezsek, bu binaların çökmesi, yıkılması, su basması gibi sorunlarla da karşılaşmayız. Diyebiliriz ki doğa olaylarının felakete dönüşmesinin en büyük nedeni ranta dayalı bir imar ve enerji politikasıdır. İlgili kanunlar ve yönetmelikler aslında tüm bu felaketin önlenmesi için gerekli maddeleri içermekte. Fakat uygulanacak cezai yaptırımlar sorunların önüne geçebilmesi adına yandaşların getireceği dolarlar üzerinden edinilecek rantlar kadar etkili ve yeterli kalmıyor olacak ki günümüzde tüm bu hukuksuzluklara ve denetimsizliklere göz yumulmaya devam ediliyor. Su baskınlarına uğrayabilecek olan alanlar arasına katılmayan ranta kurban edilmiş pek çok bölgede imar ve imar yapımı mevcut. Durum böyleyken mühendislik ve planlama ilkelerini hiçe sayarak kanunlara aykırı olarak yapılan uygulamaların sefasını yağmacı ve rantçı sermaye sürerken cefasını halk çekiyor.